Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
HAFSA'nın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ben e, internetten labubu sipariş ettim. Geldi çok heyecanlıyım. Hemen açmak istiyorum. Ama kutusu biraz sanırım kargoda biraz harap olmuş. Neyse hemen açalım çünkü çok heyecanlıyım. İnşallah güzel ve orijinal bir labubu gelir. Çünkü yorumların yarısına iyi, yarısında kötü gelmiş. Bu arada kutu bayağı bir harap olmuş ya. Buna ne olmuş? Bu şekilde bu arada serisini de yanlış göndermişler. Ben Monster'lı bir seri istiyordum. Ama kutu bayağı şey olmuş. İçinden çıkabilecek lavabolar bunlar. İnşallah bu dışındaki hepsini isterim ama bunu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar ne kadar şey.
Bak.
Yey bana mavi çıktı.
Açsana.
Hemen açmak istiyorum. İnşallah güzel bir e, pembe. Aa çok güzel.
Dokunayım mı?
Bakın arkadaşlar bana böyle bir lavabo geldi. Kafası dönebiliyor böyle elleri falan. Oynayabiliyor ayakları. Çok güzelmiş. Ama kutusunda böyle mavi gözüken pembe çıktı ve pembe daha güzelmiş. Gözleri oynayabiliyor mu? Yok oynayamıyor. Bence acayip güzel.
Bir de burada pembe yok ki.
Pembe şu yani kırmızı ama yo çok güzel. Ben bayıldım. Böyle yorumların yarısına iyi yarısına da kötü gelmiş. Bana bence iyi geldi ama böyle yanlış seri göndermiş ama bu seri daha güzelmiş. Dişi neden şey kırmızı? Böyle mi? Evet böyleymiş dişi. Amacı böyleymiş sanırım arkadaşlar. Bakın dişlerinin bir kısmı mavi bir kısmı kırmızı. Çok güzel olmuş. Çok güzel gözleri var. Kamerada o kadar da güzel çıkmıyor. Ben e, normalde şu hariç hepsini istiyordum. Bunun rengi çünkü bence kötü. Bu şey e, sürpriz olan da paketin şu kısmındaki rengarenk olan. Bu da gelebilirdi. Bu da çok güzelmiş ama bence bize en güzellerinden biri geldi. Ve yeşil de çok güzelmiş ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir, bir kulağı şey bu kulağı açık.
Bak. Koyu açık. Dişi böyle.
Burada da mavinin de.
Ama mavi kart gösteriyor ama yine de sanki iki tane almışım gibi güzel oldu bence böyle. Ve arkadaşlar şey diyorlardı. Böyle orijinal olursa bir ayağında böyle bir şey yazıyor diyorlardı ve şurada bir parlaklık oluyor diyorlardı ve o parlaklık bende de var. Bak görüyor musun?
Hmm.
Çok mat evet.
Buradan barkodunu okutarak da orijinal olup olmadığını anlayabiliriz.
Evet. Bence çok güzel oldu.
Ne kadar aldın onu da söyle.
E, 900 liraya aldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar buna 900 lira verdik. Hafsa'ya 2-3 gün ikna etmeye çalıştım. Çok pahalı bu. Bu kadar para verilmez şu yaratığa diye. Ama Hafsa durmadı. Bunu çok istedi.
Hemen aldım. Çünkü arkadaşlar çantanıza ya da böyle kot pantolonuna kemer takmaya taktığınızda acayip güzel duruyor. Çok Ay çok güzel.
Ama çok gereksiz. Hayır. Bu oyuncağa 900 lira verilmez.
Verilir. Kesinlikle verilir.
Sen beğendin mi Nazlı?
Evet. Anne bana da al.
Sence ben seni lavabosuz bırakır mıyım?
Ne?
Evet. Şimdi Ravza için küçük bir hediye paketim var. Küçük bir paketim var.
Aa! Aa!
Güzel mi?
Biraz daha beğendin mi?
Evet çok beğendim.
Bak senin için de böyle bir örgü labubu aldım.
Hı. Ne zaman aldın sen bunu?
Ablam bu labubuyu sipariş edince senin de çok isteyeceğini bildiğim için ben de onu sipariş ettim. Bir de ablanınki 900 lira ya. Bu kaç lira biliyor musun? 350 lira.
Ne? Üç tane mi aldın?
Evet 3 tane aldım. Ya arkadaşlar bu tek başına 900 lira. Ya evet güzel bir oyuncak ama bu kadar para verilmez. Aç bakalım biraz daha onu.
Evet.
Ya.
Buna buna 900 lira verene kadar bu örgü lavabolardan aldım. Çok tatlı. Takılacak yeri falan da var.
Ne?
Açıyorum.
Bu oturuyor.
Üç tane mi aldın yoksa?
Evet 3 tane aldım.
Ne?
Buna vereceğim 900 liraya bundan 3 tane aldım.
Aa! Bu ayakta duruyor.
Evet.
Evet bu da pembesi.
Ay bu da çok güzel. Uy, uy. Bunda var.
Diğerini çıkar.
Dişleri de var.
Hepsini aynı anda yaparım.
Bir tane daha var.
Ben çıkaracağım. Ben çıkaracağım.
<gasps> Mor ay.
Mor. Çok güzel.
Evet mor da oturuyor. Bu da oturan modelmiş.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Bak yumuş yumuş.
Çok güzel. Hepsini aynı anda em takarım.
Aynı anda takmayacağım çok abartı olur.
Bakın. Tüh. Ablam
Çok tatlı değil mi?
Bunu da takalım.
üzüldü.
Sarısı da vardı ama sarısı kalmamış. Arkadaşlar bunlardan almak isterseniz eğer açıklama linkine, e, açıklama kısmına e, bunu satın aldığım yerin linkini eklerim. Siz de alabilirsiniz. Bunların fiyatı 350 TL.
Vallahi bence alın derim çünkü.
Bir tanesini çantama takarım. Bir tanesini de em, kıyafetime takarım.
Bir tanesini de uyku oyuncağı.
Evet. Hangisi daha tatlı?
Evet.
Bakalım bir karşılaştıralım mı böyle?
Bence en güzeli mormuş.
Mor muymuş? Ya bu daha bu daha yumuş yumuş ama bu da böyle yumuş yumuş.
Sonra benimki. Evet. Ay bu çok yumuşak.
Bunun elleri ayakları falan örgü.
Ay çok güzelmiş.
Elleri de oynuyor.
Ama sanki bunun dışı olmasaydı daha iyi olurdu.
Ya evet ya bu diş kısmı çok sıkıcı ama orijinal için de diş gerekiyor. Ama e, şey bunu dişsiz falan isterlerse öyle de yapıyormuş.
Evet dişsiz isterseniz dişsiz de yapabilirim.
Satıcı ben konuştum ben görüştüm arkadaşlar sizler için.
Siz dişli mi istediniz?
Evet ben dişli isterim siz orijinal olsun isterseniz diye ama isterseniz dişsiz de yapıyorlarmış. Arkadaşlar buraya bir yere ekliyorum Instagram hesabına ve açıklamalar kısmına da satın alma linkini ekliyorum. Siz de isterseniz bir tane bu lavaboya 900 lira vermek yerine
Üç tane örgü lavabo alabilirsiniz.
aynen fiyatı 350 lira.
Ve çok tatlı.
Çok da uygun ve çok kaliteli.
Bu daha tatlı. Bence oturan daha güzelmiş.
Sen en çok bunu mu beğendin?
Evet ben çok bunu beğendim. Ben de alabilirim.
Şöyle. Askılı, hayır sen hakkını tek lavaboda kullandın.
ya.
Ben sana dedim Hafsa buna dedim 900 lira verilmez dedim. Yazık günah dedim. Pişmansın değil mi?
Ama yine de aldım. Ya keşke üç tane ondan alsaydım.
Yani orijinal orijinal diye bunu tutturdun. Bu arada bu uyku arkadaşını da oradan aldım.
Hey, çok tatlı.
Hafsa'ya bunu daha önce vermiştim.
Evet çok güzel. Çok tatlı değil mi?
Bundan ben de alacağım.
Çok
Çok tatlı bir
Güzel.
tatlı.
suratı var.
Böyle kocaman suratı elim kadar ve kocaman bir tavşan böyle.
Evet uyku arkadaşı olarak geçiyor. Hafsa sürekli buna sarılıp yatıyor iki gündür.
Ay evet ya çok tatlış ama.
Değil mi? Çok güzel.
Ben de artık geceleri bunlarla uyurum.
Arkası böyle.
Bir de üstüne bundan da alırım.
Neyse abartmayalım arkadaşlar.
Sen de biraz. Bu kaç liraydı?
Ee, bunu da 750 liraya aldım ama bayağı büyük. Lavabolara kıyasla bayağı.
Evet bunu o
Ve bundan da orada satılıyor arkadaşlar. Bundan da beğendiyseniz alabilirsiniz.
tatlı.
Uyku arkadaşı tavşancık. Ve rengarenk lavabolar.
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum.
Like, abone, yorum. Bye bye.
Bay bay.